Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sade bir ampulün nasıl ışıl ışıl parlatacağını göstereceğiz. Çoğu yerini bitirmiş durumdayız. Zaten çok basit bir şey. Tahta kalemlerimiz var renkli renkli. Kırmızı, siyah, mavi, yeşil. Daha fazla da varsa onları da kullanabilirsiniz. Keçeli kalemle de olabilir. Ama tahta kalemin en güzel tarafı güzelce yansıtabilmesi. Şimdi e, Fatma Nidacığım sadece tepesi kaldı. Onu boyayacak. Zaten çok basit. İsterseniz bunu şekil şekilde boyayabilirsiniz. Üzerini boya istersen canım, tepesini. Takacağız bunu birazdan da. Bakalım nasıl ışıltacak.
Bir dakika, şuralarda var.
Açık kalan yerleri geri kapatıyoruz. Tamam. Lambamızı taktık. Şimdi ışığı kapatacağız ve lambamızı yakacağız. Ampulümüzü. Evet. Vay canına. Siz bir de buna gelin gerçek bir gözle görün. O kadar güzel ki arkasındaki folyo zaten çok açık bir şekilde belli ediyor renkleri. Kırmızı, mavi, siyah, yeşil ve tepede de kırmızılık ve morluk var. Siz de bu şekilde çok güzel ampul değiştirmeden boyayarak rengarenk bir gece lambası yapabilirsiniz. Hoşçakalın.